Ölüye Kur'an okunur mu? Bu sorunun cevabını şerefli Kur'an bize açıkça veriyor. Gerçek şu ki, ölüye Kur'an okunmaz. Çünkü Yüce Allah, Kur'an'ı bize yol gösterici, rahmet, nur ve ışık olarak indirmiştir. Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakılmamıştır. Ayrıca Allah, Kur'an'ın niçin indirildiğini de açıklamıştır. Yasin suresi yetmişinci ayette şöyle buyrulur. Diri olanları uyarsın ve kafirler üzerine söz hak olsun diye. Yani Kur'an'ın amacı, hayatta olanlara ders vermek, uyarıda bulunmak ve onların hayatlarını doğru yola yönlendirmektir. Ölüler ise diriliş gününü bekleyecekler, o zamana kadar kabirlerinde kalacak, sura üflenmesiyle Allah'ın huzurunda diriltileceklerdir. Bu nedenle, Kur'an'ın ölülere okunması onlara bir fayda sağlamaz. Aksini iddia etmek ise Allah adına hüküm koymak demektir. Kur'an, yaşayanlar içindir. Ona sarılan kurtuluşa erer. Selametle.